İsyanım var ulan. Selamlar. Ne habersiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Kimsenin umursamadığı, kimsenin merakla beklemediği isyanım var olana hoş geldiniz, hoş geldiniz falan diyebilirim herhalde. Bilmiyorum şu anda ne diyeceğimi. Neden kimse umursamıyor, neden kimse merak etmiyor? Hemen bu konuya girelim. Çünkü en son programı, en son bölümü 2020'de çekmişiz. 2020'de çekmişim, ben çekmişim. Ve yüklemişim Spotify'a. 2022'deyiz. Yani bayağı bir o 2 yıl boyunca çok mesaj aldım. Neden çekmiyorsun falan. <laughs> Tabii ki de almadım. O yüzden kimse umursamadı, kimse merak etmedi. Bir programdayız, bir bölümdeyiz, bir şeydeyiz, podcast'teyiz. Peki ne oldu bu 2 yıl boyunca? Bayağı isyan edecek şey çıkmış bir kere. Bayağı çıkmış. Edelim o zaman. Değil mi? <laughs> Tekrardan edelim. En başta isyan etmem gereken şey benim ilk bölümlerim. Yani bu kadar berbat, ses kalitesi düşük, ne bileyim, ses kalitesi düşük, işte ses kalitesi bir daha düşük. Yani leş gibi bir bölümler çekmişim. Bölümler şey yapmışım, kaydetmişim. O zamanın şartları öyleydi. Büyük ihtimal bunlar da çok <laughs> kaliteli olmayacak. Kesin olmayacak yani ben ilk bölümlere isyan edip bu ikinci sezonun birinci bölümünde de büyük ihtimal görüntü kalitesi var şu anda. YouTube kanalımız var. Kendi YouTube kanalı var. Oraya yükleyeceğim. Büyük ihtimal renkler gidecek gelecek. Ses çok da güzel olmayacak herhalde ilk bölüm. Deneyip göreceğiz tekrardan. Peki neden geri döndük? Çünkü isyan edecek çok konu var. Çok konu birikti, birikmiştir herhalde. Sonuçta Türkiye'de yaşıyoruz. <laughs> Değil mi? O yüzden dedim tekrar bir yeni bölümler çekeyim, yeni şeyler yapayım. Bir uğraş olsun, bir şey olsun. Ha ilk bölümlerde bir de şey, bir müzik. Ne müzik ama, değil mi yani? Umarım telif yemem bir gün o müziklerden. Çünkü bayağı ben 6 bölüm falan onu kullandım ve şey bayağı da uzun kullandım. Biliyorum çok uzun. Yani 30 saniye falan ama başta ve sonda kullanıp videonun ses kaydının uzunluğunu arttırma amaçlı. <laughs> Daha uzun videolar, işte sesler daha uzun, videolar daha uzun gözüksün diye başa da koydum, sona da koydum, ortaya da, oraya da, buraya da, şuraya da, her yere o müziği yapıştırdım, böyle koydum. <laughs> Daha uzun gözüksün, daha uzun olsun diye. Çünkü kısa kısa ve yani 3 dakikalık şeyin 3 dakikalık şeyin 2 dakikası falan belki büyük ihtimal sestir, müziktir. Telif yemem umarım bir gün. O yüzden kendi müziğimi yaptım. Kısa ve daha çirkin.
Çirkin yani. Daha çirkin değil, çirkin. Çünkü o müzik güzel, en azından bir müzikti. Ama işte telif yeme ihtimali olduğu için nasıl oldu da akıl edemedim ben bunları. Kendi müziğimi yaptım. İlk sezonda isyan ettik. Bölümler kısa, aralara sesler koyduk falan filan. Büyük ihtimal ikinci sezonun ilk bölümü bu da kısa olacak. Çok uzun bir şey olmayacak. Ve konu birikti deyip de yani hiçbir konu hazırlığı yok, şey yok. Pataküte gideceğiz. Bölümler nasıl, ne sıklıkla gelir, nasıl gelir hiç bilmiyorum. Kafamıza göre takılacağız. Zaten 5-10 kişi abone. Yani şurada var 45 kişi abone. Falan filan yani. O 45 kişi de izlemez yani bölümleri. Bölümleri kendi YouTube kanalını açtım. İsyanım Var Ulan'a ve bayağı 30 falan izleniyor. 25-30 izleniyor falanlar filanlar. Ne kadar izlenir bilmiyoruz ama olsun. En azından yükleyeceğiz, çekeceğiz. Ne sıklıkla gelir bilmiyorum ama gelecek. Bundan eminim. İyi o zaman kapatalım. Zaten.